Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kuzey Efe var ve real futbol oynuyoruz. Ama şu an kendisinin sesi kapalı ve şu anda videoyu durdurmam gerek, bir işim var. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi. Daha iyi bir server'a girdik. Evet. Lan burada eve var.
T E E.
Arkadaşlar yarın video çekemezsem özür dilerim çünkü internet gitmesi yaşanabilirmiş ülkede.
İnşallah, inşallah yaşanmaz.
Hele üç dört ay sonra direkt Türkiye'nin her yerinde. Yani o zaman bir, bir iki hafta mı ne olacakmış? Arkadaşlar bir iki hafta video görmezsiniz.
Ya.
Bu sizin kalemi, benim kalemi.
Onu bilmiyoruz. Bizimmiş.
Ha tamam.
Dermişim, dermişim.
Bunu,
Ben de seni dövmezmişim. <laughs> Kuzey Kaan o topu nasıl alamadı? <laughs>
bunu tackle'a bastım.
Tackle olmuyor işler. Hadi kardeşim.
Takla.
Lan. Sen neredesin bir dakika?
Tackle deyince aklıma takla geliyor nedense.
İnşallah bana kaymayacak.
Taklaya geldik.
Ee, şimdi ne yapacak? Kaysana hadi.
Taklaya geldik. Bro.
Kayamaz ki. Çünkü mal. Aptal kale.
Taklaya geldi.
Kale aptal bu.
<laughs>
<laughs>
Evet, taklaya getireceğim.
Ben kendi kalecime.
Taklaya geldik. Ha siktir. Sıçmuk. Taklaya geldik. Son anda tuttum ha. I am Sergio.
O her zaman işlemez canım.
Gel senin billuru ben bir yok edeyim.
Gel gel.
Oh!
Aa!
<laughs> Yere yapıştım bir de.
Kanka ben röveşatayı vurduğum an yapıştım bir de.
Take off. Take off. Bu sefer harbiden çalım denemeyi düşünüyorum ya.
Kanka sana sen atamazsın bana çalım.
Bayağı deneyeceğim.
Peki. Dünyanın en iyi çalımını izliyoruz.
Çalım geliyor.
Evet.
Çalım baba, çalım baba.
Mal baba.
Şu topu bir kez de tutma amına koyayım ya.
<laughs>
Hop. Çekliği getirdim evlacım seni. Hua! Hocam.
Ne? Ya bir dakika bir şey diyeceğim.
Hocam. Hocam. Madem öyle sikerim ay.
<laughs>
Kanka şuna yes desene.
Daha gelmedi ki. Heh, geldi.
Şuna yes de.
Neyse siktirsin gitsin.
Siktir et şu çocuğu.
Hala var.
Lan yanlış yere çocuğu kickledik. Ya ben bunu kickleyecektim. Şimdi bu çocuğuyla mı kal? <laughs> Ya sen var ya, hayatımda gördüğüm en boktan kalecisin.
Oh, oh.
Yerine dur dur ben bunu da.
Gep. Bah.
Çete benim yazdığımı yazar mısın? Dur sen yazma, sen yazamazsın. Sen yirmi beş level değilsin ama. Adam gibi kullanır mısın şunu? Aptal bu. Ben bu kalecinin.
Dur dur ben bu kaleciyi bir adam edeyim bak. Sonra dalga geç onunla, dur dur. Biraz troll.
Gel gel. Hop. Topu. Çekti topu. Anne. Geliyorum. Ay. <laughs> Güzel. Kale. Seni vallahi reportlayacağım. Siktir amına kodumun kalesi. Ya bu kaleci kim? Siktir. Bak seni var ya. Amına koydum kalesi ya. <laughs> Ya. Dermişim. Ya bu kaleciyi kim aldı? Ya bu kaleci. Ben böyle kaleci bot. Bot kale.
Yarrağımı ye kale.
Bir dakika. Bir şey yazabilir miyim?
Ya hocam ya. Siktirin gelin. Oh.
Ya yanlışlıkla seni kickliyordum ama.
Seni sikerim bak sen.
Ya ben bunu...
Saatli bombasın beni ki.
Ben de senin kalecin olurum lan. Hadi bakayım.
Doğru. Sokik o tembelelene tembe.
Senin takım değil mi? İnşallah.
Sengeniye tengererette getten.
Kanka. Takımı sen mi ayarlıyorsun?
Heh, ben ayarlıyorum. Match setting. Noon. Yok yok night. Night aga. Ee, lig ne olsun? Lig Serie A. Ee, Baldezing. Stadyum. Stadyum çok önemli. Halı saha olsun. Baldesing. Bunu kapat. Tamam kapat. Tamam tamam.
Ge gece bu map. Ka bok gibi ama bu map gece.
Hmm. Dünya Kupası ya da yok. Ha, şu şu. Şu amına koyayım. Şu.
Arkadaşlar yarrağı yedik.
Kanka dili mi bana bak.
Hayır, yanlışlıkla sınav aldım. Clear.
Kanka bana bir baksana. Buradayım.
Oğlum takımları nereden seçiyoruz?
Bakıyor mu? Bilmiyorum. Confirm de. Confirm de orada çıkacak. Kanka. Çıktı mı ekran?
Juventus benim. What the fuck?
Kanka hayır Juventus. Dur dur. Bak altta kanka alttaki şeyde sağ tıkla orada Spanish'i bul.
Evey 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 tamam. Siktir et. Hadi gel.
Bu ne lan?
Take off.
Kanka ben senin yapacağın takımı yani.
Bu salladım direkt. Kaleciye sokmak.
Kanka kaleci da o kaleci değil ki lan. Sadece öylesine olmuş anasını. Adam oyuncu gibi bir şey değil mi? Baksana lan bu adam ne yapıyor bunu?
Rahat.
Kanka bu adam mal bu arada.
Zorlamadı. Kaleden öyle açılırsan G'yi vururum. <laughs> Zort.
Gay mi?
G tuşu.
He. Onu okurken o
Kanka Beluga şu an ekrana maymun gibi bakıyor. Lan bu Beluga benim kedime benziyor.
kanka. Kanka hani o Barley Back'in de kullandığı hani o virüslü oyun vardı ya.
Ha.
Kanka peki onun kanka Barley Back'in yan ekranlarını da ele geçirmesi.
Biliyorum.
O videoyu full izledim ben.
Ben de.
O da o da IShowSpeed de şey <laughs> oynamış.
Allah'ım ya, onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Ona bak tepki gelir bak böyle komik şeyler. Ha siktir adam alın.
Kanka ama bir sorun var.
Çizgide durmuş lan.
IShowSpeed'in kanalında bulamıyorum o videoyu. Ama tabii ki de Live Speed'i de var. O yüzden ondan izleyeceğim.
Ben zaten çoğu şey live, live Speedy'den izliyorum.
Çünkü IShowSpeed'in kanalında bulamıyorsun değil mi?
iShowSpeed'in kanalında bir bok yok.
Arıyorsun bulamıyorsun değil mi? Kanka bu kaleci birazdan bana çakacak gibi ama çakamaz. Çünkü bu bir noob. Ya ben bile çoktan elli tane atmıştım ya sana. Bu kale ne yapıyor? elli tane hata yaptım valla. <laughs> Ya yeter açılıyorum ya.
Gel gel bekliyorum bekliyorum hadi. Neyse.
Gel bana şut çek ya. Sıkıldım evde, bana şut çek.
Tamam.
Oradan game'i basacaksın.
Yeah. Hop! <laughs> Mal kale.
Gel. Lan şut çek şut. Alo. Alo.
Dur.
Sen...
Hi. How are you?
I'm fine. Eee. <laughs>
Nasıl bir şut abi? Sen şut çekmeyi mi bilmiyorsun?
Oğlum ben niye top süremiyorum?
Ye. Lan siz niye topa değmiyorsunuz?
Kafam çok güzel diz. Gel çıkak arkadaşlar.
Kanka oyun mu?
Gene amına koyduğumun.
Dur dur. Hayır. Hayır.
Hı.
Vote fix. Vote fix. Yes de. Oldu. Şimdi düzeldi kanka top. Hadi bakayım.
Hayır ama maç sıkıcı diyorum.
Dur şimdi eğlenceli olacak çünkü top. Şimdi vurmayı dene. Aa, bak düzeldi. Gördün mü?
Lütfen çıkma. La çıkınca bir şey olmuyor ki. Al deneyeyim.
Oluyor. Şu an vote fix yaptık ya. Kaleci sonunda topa değmeyi başarınca ona gelen mutlu.
Hayır. Neyse korner, ben şuraya geçeyim. Orta yapsın o.
Kanka.
Topu alıp basacağım gideceğim.
Kanka bana şut çek lan, sıkılıyor.
Boş ver. Oyuncu ol o zaman amına.
Ya şut çek, ben kalecilik yapmak istiyorum. Güzel orta. Kuzey Kan. Kaleci geliyor. Kaleci Buffon. Bam. Al adamım sen at.
Oğlum alma alma.
Al bari sen şut çek.
Ya oğlum normal maç yapıyoruz. Ben boşuna mı video çekiyorum?
He tamam o zaman. O faul olsaydı oradan atma ihtimali vardı. Hayvan ol hayvanlar.
Neyse. Topa en azından şey yaptık. Ya var ya hileye bak.
Wow.
Banla şunu ya. Başka server'a gidelim. <laughs> Ya bu da şut çekmeyi bilmiyor ya.
Kanka benim kafamı vuruşumu gördün mü?
Gel. Biraz sinir edek şu adamı.
Kanka başka biri geldi.
Ha, tamam. O da bize şimdi ona gelir.
Gelmek zorunda zaten karşıya. Çünkü biz iki kişiyiz.
Oh shit arkamda ama bir, bir bok yapamayacağı kesin. Bak şimdi ne yapacağım ona, troll amaçlı.
O kendini oyuncu sanıyor bu arada.
Aa! Hayır, faul yaptı. Hocam. Bak şimdi bak, troll amaçlı. Bak şimdi bak. Ne yapıyorum?
Rövaşata gol at. Yiyorsa rövaşata gol at.
<laughs> Çok güzel bir gol. Lan. Nasıl ama? <laughs> Messi'ye koydum vallahi. Messi bile böyle süremez topu. Messi topla kalenin içine hiç girdi mi sürerek?
Yapmadı çünkü gerçek futbol bir şey yapmak zor, imkansıza yakın. Çünkü kaleci üstüne atlıyor direkt.
O sırada fake atınca gelen pişmanlık hissi.
Kanka ama genelde futbolcular öyle şey yapmıyor.
O sırada Mbappe.
Yaptı mı?
Mbappe eliyle gol attı amına koyayım.
<laughs> Ama
Bu arada ben Maradona'dan daha iyiyim bir kere. Elimle on metreden golüm var.
o nerede?
Okulda. Başka ne?
Okulda herkes atıyor ama.
Az siktir. Falsoyu çok iyi vermedim mi? Kale.
Kanka karşı, kanka karşı rakip mal bu arada.
Hua! Bir an Quaresma sandım kendim ya.
Sadece hayaller.
Bir, ben bir ara Trivela golüm vardı, onu gördün mü?
Ne? Sol ayakla. Değil mi?
Sağ sağ. Ben sağ ayaklıyım.
Kanka hayır, bir ara hani gelişine vurmuştu ya sol ayakla Trivela.
Onu hiç bilmiyorum. Okulda mı?
Aha.
Oy çok iyi aldım. Bastım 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 bastım. Bak gene trolleyeceğim. Hoca ananı sikeyim. <laughs> Kuzey Efe'nin ee, laneti bana da geldi arkadaşlar. Değil mi?
Bilmem. Gelmiş.
Bilmem ne amına koyayım. Hop. Hocam faul var amına. Ayağımı sikti. Ama hocam ayağıma başta. Be. Bilerek çıkarttım. Çünkü kaymak istiyorum. Ödeşeceğim arkadaşlar. Oyna babacı. Babacı oyna babacı. Hadi. Hadi la babacı. Allah Allah. Oğlum oynasana. Zamanı oynuyor eşük. Feza avridi fadi doracit arigızigım gerizven.
Çok iyi. Aa, of ya.
Bir şey denemek istiyorum olursa.
Kanka bir liram kayboldu ya.
Senin kafanı sikeyim.
Ne? Bir liram kayboldu. Ne yapacağım? Yapmayacağım.
on yıl sonra Türkiye'nin önemi.
Benim için şu an.
Yok ya beyler beni hoca yedek bıraktı ya.
Lan bir lirayı attım yok oldu. Nerede bu?
Beyler hoca beni yedek bıraktı. Sikeceğim ben bu hocayı. Bak hoca anneni sikeyim. Onu diyecektim.
Kim başlıyor? Bu bana long filan atamaz bu arada. Bunların hiçbiri oynamayı bilmiyor bu arada. Oo, orada bir faul yok muydu hocam?
Az siktir girer mi o?
Kale boşta.
Aa! What the f... Atamayacak ya. Atarsa otuz bir lira bu adama.
Adam topu sürebiliyor mu?
Bilmiyor vallahi ben de.
Aa yedim. Gelir mi? Messi. Ay Ronaldo. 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 Ronaldo.
Ronaldo götten veriyor.
Ronaldo herkesi geçti. Ronaldo. Ronaldo. Şut gelir mi? Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo şut çekmeyi unuttu.
Hoppa bak böyle çekilir evlat. Gel gel kullan kullan. Hadi. Gel kullan oğlum kullan lan.
İyiydi.
Bana vuruyor. Eşek. <laughs> Eşeği yere attım. Eşek senin ağzına fırın mı yapar? <laughs> Oh shit.
Kanka gördün mü adamın uçuşunu?
Eşek senin ağzına fırın mı yapar?
Ya sen mısın?
Aa! Hocam valla. Hocam faul faul. <laughs> Oo sikiyor. Ee, hocam.
Atıyorum koş ileri. Lan yanlış tuşa bastım.
Eee! Gene atamayacak.
Tuttu. Oyu. Kanka adamlara bir şey yapacağım. Topu bir salsana.
T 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 T.
İlk basan alır aga. Dur. Kim bastı?
Bakacağız.
Ne? Ne?
Hayvan ol hayvan. Bir de T'ye abandım. Bu kesin auto şey açtı.
Hayır, kendim bastım.
Öküz müsün sen?
Belki. Ne yapacağım? Bak şimdi. Ya sen var ya.
<laughs> At.
İnadına kendi kaleme atmaz mıyım ben?
Hayır asla evlat. Sikerim yüzüne. Vallahi bak. Şakam yok.
Şakası yok.
Eşek senin ağzına.
Götümü yaparmış.
Eşek ananı sikse de
Bok mu çıkar?
fırın mı yapayım? Eşek yarrağıyla oynasa
Ya çocuğa bilerek faul yapacağım, izle.
fırın mı yarra? Eşek senin ağzına fırın mı yapayım?
Evet. Evet evladım. Gıt. Bir kez daha tıkla.
And bana could go to that.
Lan, lan hocam. Hocam kaydım hocam. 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 Kalk kanka, hepsi senin yüzünden. Oo karşı takıma. Hadi bakayım abanma tay. Kim bastı?
Ben basmaya çalışmadım ki, şarkı söylüyorum arkada. Lan! Diğer ayağa geçmişim. Nasıl değiştiriliyordu bu?
Alt.
Eyvallah reis. Ben biraz öldüm ama. Eşek senin ağzını siksin.
Ey, geçiş iki.
Şakına. Sakın ha. Sakın ha.
Sen aptal mısın?
Bizim kale miydi orası? İkinci yarıydı değil mi bu? Ben beşinci zannediyordum. Bu arada futbola mavi kart on dakika oyun dışı demek.
Biliyorum. Kay!
Ya bu mu atacak? <laughs> Ben ne dedim? Bu yarra gibi bile atamaz.
Kanka aklıma bir şey, kanka aklıma bir şey geldi ama denesem mi?
Deneme. Sende olmaz o.
Ya. <laughs>
Hadi.
Hadi.
Ya senin var ya dokunacağı tuşu sik.
Hı?
At evladım at bak valla.
He.
Kuzey Efe ciddi ol bak, sikerim seni.
Attı.
Gel bakayım. Ben dediğimin sözünde dururum. Gel gel. Gel. Gel buraya. Oy sulu sulu göt gel.
Ya.
Dat. Dat. Bakayım. Çükü yok artık.
Bunda Sergio Ramos var.
Bana ne?
Ama hangisi?
Eşek senin ağzına fırın mı yapayım?
Hop. Aa, hocam. Oha. Bro. Hocam. Hocam.
<laughs> Neyse hadi. Devam. Eşek senin ağzına fırın mı yapayım? Oh my god.
İstesem yirmi tane atarım ha bunlara.
Arkadaşlar Soki Kolid Tambale kunde tutate dar
Abu Bakar ve
Andre ben geldi göre ananın nikahında de. Evet arkadaşlar. Neyse hadi kapatıyorum ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, çana tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.